Herkese merhaba arkadaşlar. Sessizce Bir Aşk kanalında hoş bulduk sizleri. Sizler için Hazal Subaşı ve Erkan Meriç çiftinden yepyeni bir videonu hazırlayıp sizler için sunuyorum. Adını Sen Koy dizisinden sonra muhteşem aşklarıyla her zaman dillere destan oldular. Ancak bu aşk sona kadar eremedi arkadaşlar. Ayrıldıkları haberleri de izleyicilerini çok üzdü. Hala bir arada olması için yalvaran ve dua eden izleyicilerimiz var. Erkan Meriç ve Hazal Subaşı'nı birbirine yakıştıran izleyicilerimiz, sizler için hazırladığım yepyeni videolarımı beğendiyseniz Sessizce Bir Aşk kanalını izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni karelerden, en güzel ve en özel görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.